Hepimiz kendi benlik değerlerimizi ebeveynlerimiz üzerinden yaratıyoruz. Ebeveyn ve aile ilişkilerimiz üzerine inşa ediyoruz. Tüm duyguları. Yaşamın bütünlüğünü, insan olmanın derinliğini bu temel üzerinden deneyimliyoruz. Bugün ruhsal gelişim yolculuğumuzda daha iyi, daha mutlu, daha sevgi dolu yaşamamız için bırakmamız gerekenleri fark etmeye, algılamaya ve ustalıkla ilerlemeye niyet edelim gelin hep birlikte. Gözlerini kapat. Omurganın dik olduğu rahat bir oturuşa gel. 4 sayıda nefes al. 8 sayıda nefesi boşalt. 4 sayıda al nefesi ve 8 sayıda boşalt. Kim olduğumu hatırlıyorum. Potansiyelimde açığa çıkmamış, fark edemediğim tüm bilgiye, enerjiye, ışığa uyanıyorum. Algıladığımın ötesinde bir varoluşun mümkün olabileceğini kendi bilincime uyumluyorum. Her şeyin mümkün olabileceğini zihnimde biliyorum. Hayatımda kendimi aşkla var edeceğim tüm yollar açılsın. Parmak uçlarını bir araya getir ve göğüs hizasında tut ellerini.
Şimdi tüm ilişkilerini düşün. Eril dişi enerjilerle ilişkim nasıl diye sor. Elementlerle ilişkim nasıl? Bedenimle ilişkim nasıl? Kalbini her alanda sevgiye, dengeye ve iletişime aç. Kendinle olan ilişkini düşün. Kendinle kurduğun bağları hatırla. Bugün varoluşunun tüm katmanları ile bağ kurmaya niyet et. Bundan böyle ilişkilerinde yalnızca sevginin diliyle iletişim kurmaya gönüllü ol. Tüm hayatını gözden geçir şimdi. Çocukluğundan bu yana çektiğin eril enerji hangi özelliklerdeydi? Eril enerjinin sendeki yansıması neydi? İlişkilerini gözden geçir. Hatırladıkların, yaşadıkların sana hangi duyguları uyandırıyor fark et. Senin için eril enerjinin tanımı ne? Eril enerji ile ilgili yargıların neler? Eril enerji ile ilgili korkuların var mı? Neler? Bu enerjiyle ilgili hayatında dengesizlikler yaşıyor musun? Tüm bunları gözlemledikten sonra kendindeki eril enerjiye bak. Huzurlu, barışçıl bir varoluş gerçekleştirebiliyor musun?
Hayatında eril dişi uyumu nasıl? Kendini gözlemle ve içine gelen bilgiye odaklan. Eril enerjimi seviyorum. Hayatımda her alanda eril enerji dengesine kavuşuyorum de. Şimdi aynı şeyi dişi enerji için yap. Dişi enerjimi yaşamak güvenli. Derin bir nefes al. Eril dişi dengesine odaklan ve nefesi boşalt. Alanındaki dişi enerjinin şefkatini, vericiliğini, besleme özelliğini onurlandır. Dişi enerjimi seviyorum ve her alanda dişi enerji dengesine kavuşuyorum de. Her nefeste sevgiye kanal olmaya niyet et. Zihninin, kalbinin sevgiyle yeniden hizalanmasına niyet et. Yeni bilinç, yeni ışık, yeni doğuş ile yeni hayatlarımıza sevginin ışığı aksın.